Herkese merhabalar. Yeni bir slime videosuyla işte yine karşınızdayım arkadaşlar. Bu kez gerçekten çok farklı bir karakter çalışacağım. Hepimizin, hepimizin demeyelim, bazılarımızın, birçoğumuzun hayran olduğu bir grup var. B T S grubu değil mi canlarım? Evet, bu karşımda görmüş olduğunuzda bizim Ceylin'in en sevdiği karakter. Benimki bu değil, mavi olan. İsmini tam olarak hatırlamıyorum. Bilenleriniz mutlaka vardır. Hadi bakalım herkes yorumda, şu mavi var ya arkadaşlar, ben maviye bayılıyorum. Kenarda çalsın ister misiniz? Evet, en sevdiğim şarkılarından bir tanesi bu arkadaşlarım. Umarım telif falan atmazlar. Çok güzel değil mi? Hadi bakalım şarkımız burada çala dursun. Ben hemen slime'ımızdan bahsedeyim sizlere canlarım. Eminim benden sonra dinlemeyi tercih edeceksiniz ama arkadaşlarım bu bir slime videosu. Bilmediğimden değil ama şu karşımda görmüş olduğunuz karakterin ismi nedir arkadaşlarım? Sırf yorumları hareketlendirmek. Orada konuşalım, sohbet edelim, orada buluşalım diye arkadaşlarım. Şu karşımda görmüş olduğunuz bu muhteşem güzel, bana göre grubun öne çıkan karakterlerinden, evet kendini çok fazla gösteren karakterlerden biri de bu. Ama ismini size soruyorum canlarım. İsmi nedir bilenlerimiz? Hadi bakalım herkes yorumlara. Nasıl bir slime videosu olacak? O zaman ondan başlayarak videoma bir giriş yapayım arkadaşım. Ben pek bir şaşkınım. Neden biliyor musunuz? Çünkü bilirsiniz ara ara videolarımda bahsediyorum ama ismini böyle B T S falan diye veriyorum. Sizi gıcık ediyorum galiba arkadaşlarım. Şu anda birazcık böyle bir tedirginim. Bana kızacak mısınız? Tepki toplayacak mıyım? Acaba böyle bir video hazırlamakla çok istek var. Evet, B T S grubunun şarkılarını videomda kullanmamı isteyen arkadaşlarım var. Benim aylardır hazırlamış olduğum ve size de duyurmuş olduğum böyle bir yastıktır, squishy'dir, işte B T S grubu ile ilgili, onların karakterleriyle ilgili yapacak olduğum bir sürü çalışmalarım var. Yapamadığım için uyarılar da alıyorum. Bunları da hatırlatıyorsunuz bana. Derken işte bütün bunları topladıktan sonra bugün böyle bir video hazırlamak istedim arkadaşlarım sizlere. Ama inanın şu anda elim ayağım böyle bir titriyor. Eminim tepki göreceğim. Ama e, seven arkadaşlarım için K-pop akımının bence en başarılı gruplarından biri. Biri demeyelim, bence en başarılı grubu B T S grubu arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz? Bence bize anlatmak istedikleri bir şeyler var ama ben henüz anlayabilmiş değilim arkadaşlar ama çözeceğim. Çok yakındır. Benimle birlikte düşünmeye var mısınız arkadaşlarım? Acaba B T S grubu bize ne anlatmaya çalışıyor? Hepsinin yüzünde bir ifade var. Beni çok etkiliyorlar. Ben çok beğeniyorum hepsini. yedi arkadaşımın yedisi de çok başarılı. Hemen arkadaşım oluverdiler yalnız. Eminim sizler de hayranlık duyuyorsunuzdur. Lütfen herkes B T S grubundan en çok beğendiği karakteri aşağı yazsın. Kahramanı diyelim, karakter de demeyelim. Çünkü hepsi bence birer kahraman. Çünkü gerçekten muhteşem güzel. Şu son albümleri hele muhteşem arkadaşlarım. Geçen yıl Mayıs ayında yayınladıkları bir video ile ünlü oldular. Belki biliyorsunuzdur. Ben biliyorsam sizler kesin biliyorsunuzdur arkadaşlarım. Ondan sonra artık tutabilene aşk olsun. Yayınladıkları klipler milyon milyon beğeni kazanarak böyle günümüze kadar geldi. Şimdi bu biraz önce dinlettiğim şarkı vardı arkadaşlarım. Çok fazla yayınlamayacağım. İnanın korkuyorum. Eğer bu videoda tamam hiçbir şey olmazsa, hani telif falan gelmemiş olursa bundan sonra sık sık videolarımda B T S grubunun şarkılarını kullanacağım arkadaşlarım. Evet bakın benim en sevdiğim nokta geliyor biraz sonra. Şimdi sesini açacağım. Slime yapacaktık. B T S'ten bahsedecektik. Bilmiyorum arkadaşlarım ama size bahsetmek istediğim bir şey daha var. EXO, Big Bang ve Blackpink. Bu grupları biliyorsunuz değil mi? Yani K-pop akımının gruplarındandır. Sizce bu dört grup arasından B T S mi, EXO mu, Big Bang mi, Blackpink mi? Hangisini en çok seviyorsunuz arkadaşlar? Bunu da çok merak ediyorum. Pop müziği seven arkadaşlarıma kesinlikle tavsiye edebileceğim muhteşem güzel bir gruptur. Bilmeyenleriniz varsa lütfen mutlaka bence dinleyin. Yani lütfen mutlaka bence dinleyin. Nasıl oldu arkadaşlarım? Yani ısrar mı anlatabildim mi size? Bilmiyorum artık arkadaşlarım. Hadi bakalım başlayalım. Arkadaşlarım ama hemen bir şey daha soracağım. Jimin'i kim seviyor? Hadi bakalım kimler Jimin'i seviyor? Arkadaşlarım şimdi şarkıyı dinlerken o Jimin'in böyle tiz çıkış sesleri var ya, oraya bayılıyorum. Evet, ay çok uzattım canım arkadaşlarım, eminim. İşte burası.
Çok iyi değil mi? Hadi başlayalım. Bitti. Yeniden açalım mı? Hadi başka şarkısını açmış olalım. Şarkı başlayana kadar hemen anlatayım arkadaşlar. Nasıl bir slime videosu olacak? Tutkalsız, boraksız B T S slime yapacağım. Bu karakterin ismini siz söyleyeceksiniz. Hala söylemiyorum. Kullanacak olduğum malzemeler çok basit. Tıraş köpüğü, Poyraz'ın güneş kremi ve oyun kili arkadaşlarım. Oyun killerini biliyorsunuz tutkal ve boraks kullanmadan muhteşem güzel bir slime haline getirebiliyoruz. Evet, hadi başlayalım. Slime yaparken bir yandan da B T S bize şarkı söylesin. Önce hangi rengi hazırlayalım? Hadi bakalım sarıdan başlayalım. Siz istediğinizde telif bile gelmiş olsa ben bununla uğraşırım arkadaşlarım. Size bu videoyu ve eğer isterseniz devamında hazırlarım. Yalnız montajsız bir video olacak arkadaşlar, haberiniz olsun. Şaşkın şaşkın davranıyorum, bunların hiçbirini kesemeyeceğim. Çünkü dinlemiş olduğunuz şarkıyı bölmek istemiyorum. Evet, sarı slime'ım hazır. Çok güzel oldu değil mi? Yeni rengimizi yapmaya yeni şarkıyla başlayalım.
내 피땀 눈물, 내 마지막 춤을 다 가져가. 내 피땀 눈물, 내 차가운 숨을 다 가져가.
너의 그 sweet 난 bitter bitter. Kiss me 돼 어서 날 조여줘. 더 이상 아플 수도 없게. Baby 취해도 돼 이제 널 들이켜. 내 피땀 눈물, 내 마지막 춤.
Çok güzel bir şarkı arkadaşlarım. Bu şarkıyı da sevenleriniz var mı? Ses bile çıkartıyor slime'ım. Oldu gibi arkadaşlarım. Evet, beyaz hazır. Oo, siyah bozulmuş mu arkadaşlarım? Hey, bunu nasıl tamir edeceğiz? Kırmızıya geçemedim hala. Çok güzel oldu arkadaşlarım. En güzel de sanki siyah oldu. Tam bir slime. Uf, pofur pofur sesler de çıkartıyor. Patlayan iki malzemeyle tutkalsız boraksız slime yaptık. Bu da B T S'in şansı olsun arkadaşlarım. Muhteşem güzel oldu. Ceylin bana ilk dinlettirdiği şarkı buydu arkadaşlarım. Şimdi hatırladım. Şimdi de bu karakterin dilini yapıyoruz. İşte bu da hazır.
Evet, şarkı bitti. Slime yapımız da bitti arkadaşlarım. Şimdi süslemeye geldik. Bakalım bu karakteri, işte B T S'in bu muhteşem karakterini slime'ımda gerçekleştirebilecek miyim? Yastığa yapmışlar. Slime'a neden yapmayalım arkadaşlarım? Hadi bakalım başlıyorum. Şimdi yeni bir şarkıyla devam edeceğiz. İşte arkadaşlarım, nasıl olmuş, beğendiniz mi? Becerebildim mi? Hemen karşıdakini göstereyim. İşte bu. Aa, hiç hatırlatmıyorsunuz arkadaşlarım. Bir şey eksik yapmışım. Dilinin ortasındaki şu siyah çizgiyi. Evet, şimdi tam oldu değil mi? Bakın. İşte yastığım buydu. Ondan esinlenerek yaptım. Kopyamı çektim desem, yoksa aynısını yapmaya çalıştım desem. İşte yapmaya çalıştım arkadaşlar. Tutkalsız boraksız slime'dan yapmış oldum. B T S grubu karakterlerinin yastık figürünü yapmış oldum arkadaşlarım. Canım arkadaşlarım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Hadi bakalım herkes yorumlara. B T S ile ilgili ilk çalışmam buydu. Devamı gelecek tabii ki eğer siz isterseniz. Yoksa hiç bulaşma. Sen LOL'lerinle, Barbie'lerinle, işte normal slime'larınla falan uğraş diyorsanız bunu da anlayışla karşılarım canlarım. Ama devam et diyorsanız, B T S ile ilgili nasıl videolar hazırlamamı istiyorsanız lütfen bunu da yorumlara yazın canlarım. Yorumlarda beni yalnız bırakmayın. Zaten çok tedirginim böyle bir video hazırladığım için. Eminim bütün arkadaşlarım beni acayip derecede şu anda eleştiriyorlardır. Hepinizin yorumları, eleştirileri benim için çok önemli arkadaşlarım. Başım üstüne diyorum. Ve hepinizden rekor beğeni bekliyorum. Hadi bakalım herkes bir like atsın videoma. Motivasyonumu arttırmak için arkadaşlarım, başka bir şey için değil zaten. Sizi her şekilde çok seviyorum. Videoma like atmasanız da, abonem olmasanız da hepinize kocaman kalbimi ve sevgilerimi gönderiyorum canlarım. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Susacağım. Muhteşem güzel bir şarkı daha açacağım. Ve bu slime'ı bozacağım. Hadi başlıyorum. Tekrar göstereyim mi? Şöyle bir resim çekeyim anama, bir dakika. Bozmadan önce bir resim çekeyim değil mi arkadaşlarım? Kapak resmi yapacağız ya. Bu yastığımız. Bu da slime'ımız. Fena olmadı arkadaşlarım. İlk denemem. Eğer diğer karakterleri de istiyorsanız bunu da lütfen yorumlara yazın canlarım. Ay, yorumlara yazacak bir sürü şey birikti değil mi? Size fazla soru sorduğumdan şikayet etmiş geçenlerde okuduğum bir yorum da arkadaşlarımdan bir tanesi. Bu beni biraz üzdü. O zaman size soru falan sormayacağım arkadaşlarım. Canınız ne isterse onu yazın diyeceğim. Hadi bakalım ben slime'ı bozmaya başlarım. Ama öncelikle şu kameramı bir yerleştireyim. Hangi şarkı istiyorsunuz? Hangi şarkı açayım? Keşke bunu bana söyleyebiliyor olsaydınız ama lütfen yorumlara yazın. Hem bana bir öneriniz var mı? Hangi şarkılarını dinlemeliyim? Ya da sizin en sevdiğiniz şarkıları hangisi? Evet, en sevilen karakter ve en sevilen şarkı. Bu videoda bu soruyu sormuş olayım arkadaşlarım. Evet, çok soru sormamdan sıkılan arkadaşlarım sadece bu sorunun cevabını versinler yeter. Evet, ben bu şarkıyı çok seviyorum. Bununla bitireceğim.
손을 잡을 수 없어 수 없어. 내 심장 소리 들어봐. 제멋대로 널 부르잖아. 이 까만 어둠 속에서 너는 이렇게 빛나니까 그 손을 내밀어줘. Save me, save me. I need your love before I fall, fall. 그 손을 내밀어줘. Save me, save me. I need your love before I fall, fall. 그 손을 내밀어줘. Save me.
Artık veda zamanı. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımı Facebook, Instagram, Twitter gibi kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşça kalın. Ben yoğurmaya devam ediyorum. Slime'ın haline bakın arkadaşlarım. Birazdan toparlanacaktır. B T S grubundan bu karakteri yapmış olduğum renklerin karışımıyla ortaya çıkan renk böyle bir kına yeşili oldu arkadaşlarım. Kırmızı, siyah, beyaz ve sarı karıştı. İşte böyle bir renk oldu. Bence çok güzel. Ne dersiniz? Sesler de çıkartıyor. Oo. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Video bit Video bitti. Ben hala konuşuyorum. Hala oynuyorum. Sizden bir türlü ayrılamıyorum canlarım. Çünkü hepinizi çok seviyorum. Harika bir slime oldu. Hem de sağlıklı. Tutkal yok, boraks yok. Bence mutlaka yapmalısınız. Bu clay'leri ben tanesini üç liraya kırtasiyeden aldım arkadaşlar. Yeni şarkı başlıyor. Ben artık videomu bitiriyorum. Susuyorum. Konuşmuyorum.